Evet arkadaşlar, bugüne kadar videolarımı izleyenler için çok teşekkür ederim. Ama artık daha ciddi olma vakti. Üzgünüm ama artık videolarda sertleşmeye başlıyorum. 8 abonelikten çıkmak istiyorum arkadaşlar. Artık burada sizin yanınızda olmak istiyorum. Diğer YouTuber'lar nasıl modlar yapıyorsa ben de yapabilirim arkadaşlar. O double double hıyarlı reklamında onun arkasındaki şey Bobby skiniydi. Bunu sadece bir gözlükle yaptım. Yarın okuldan geldikten sonra videoları çekeceğim. Aynı bu saatte. Bakın saat yazmıyor ama neyse, bu saatte yapacağım. Bakın, burası benim Minecraft'ım. Bu ve yıllardır geliştirdiğimiz dayımla yer. Artık yeter. 8 aboneyim. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Hiç kimse bana abone olmuyor. 8 abone olmama çok teşekkür ederim. 100 abone olduğumda yüzümü gösteriyorum. Bunu duymanızı istemiştim. Ve size şunları göstereceğim. Bunlar ne oldu bunlara? Arkadaşlar bunlar saldırsanıza lan. Allah Allah. Arkadaşlar bakın. Onları nasıl yaptığımı soruyorsanız ilk önce bir tane şuradan şunu alacaksınız. Tamam. Sonra bunu aldınız mı? Gidin çakmak kısmına. Çakmak alın bir tane. Tamamdır. Artık tek yapmanız gereken çağırma yumurtası. Bakın gördüğünüz gibi. Bu golem hali arkadaşlar. Bakın böyle.
Evet. Böyle golem halinde. Bu golemler niye burada spawn oldu? Yakarım lan sizi. Yakarım lan. Arkadaşlar ne oldu? Niye oyun bu kadar kasıyor? Abo! Bu ne? Saldır abi, saldır saldır saldır. Bu ne abi, bu kadar zombi fazla ama arkadaşlar. Buna sürüyle gelmişler. Vallahi da billahi da ben bunları koymadım. Hatta videoyu da beraber çekiyoruz bak. Geri girdim server'a, gördünüz. Hah.
Büyükten aldım ben bunu.
Goleme ne yaptınız? Golem! <coughs> Yaşamak için çok gencim. Yanıyorum. Yanıyorum. Yandım kara gözüm. Ölmüyor arkadaşlar. Yeter. Yeter. Hadi yan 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 yan. Evet arkadaşlar. Yanıyor. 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 Evet arkadaşlar. Çakmakla kafasına vuruyorum. Can da arkadaşlar bunlara ne oldu? Patlamış gibi sanki bura. Ama creeper'lar golemlere patlamıyor ki arkadaşlar. Bunu herkes biliyor yani.
Ne oldu Bedrock sürümüne? Neyse arkadaşlar, ben bunları temizleyip geliyorum. Bakın. Buradakiler de kaçmış. Buradakiler de yok. Şuraya direktman patlamış. Ulan öl artık. Heh. Arkada. O ne lan? Arkadaşlar bu biraz abartmış yani bunlar. İşi abartmış iyice. Yani bu kadar değildir aga. Bu ne? Bu tablolar kırılması neredeyse imkansız ötesi. Neyse arkadaşlar, açıklama videom bu kadardı. Görüşürüz. Yarına kadar kendinize iyi bakın. Yarın çok değişik şeyler olacak. Görüşürüz.